Yürüyüş yapacağız. Merhabalar, merhabalar. Merhabalar, merhabalar. Sizler nasılsınız? Nasıl gider?
Sibel Hanım.
Nasılsınız? Selam söyle sizinkilere.
Olur olur.
Teşekkür ederim. İyisin inşallah.
İyiyim, iyiyim.
Allah sizi bağışlasın, gençliğinizi bağışlasın.
Sağ olasın, sağ olasın.
Rızkınızı bol versin.
Hepimize, hepimize.
Hadi görüşürüz canım.
Görüşürüz.
Takipçinizim.
Sağ olasın.
Bilginiz olsun.
Çok teşekkür ederim.
Arkanızdayız.
Çok sağ olasınız. Nerede oturuyorsunuz?
Gönyeli'de.
Gönyeli'de. Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Bana söyler de bana ne söylemedin?
Çok sağ olasın.
Sahibi burada konunun.
Takipçiniz çok hem de çok çok böyle sizi seven, sizi seven, ne bileyim yani aklınıza ne geliyorsa.
Sağ olasın. Sağ olun.
Senin gibi on iki milyarder
Hadi bakalım. Hep iyiyim, sizler nasıl?
Sağ olun, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olasınız. Kolay gelsin.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
İyi sabahlar dileriz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız? İyi alışverişler, sağ olun.
Öyle mi? Allah iyiliğini versin.
İnşallah, inşallah hep beraber. Kolay gelsin.
Hasan abin iyi arkadaşı bak
Nasılsınız ablam?
İyiyiz, iyi. Allah bereket versin.
Vallahi diyorum hayırlısıyla iyi bir şeyler olur ya.
Dere severim.
Olacak, olacak.
Vallahi bu gençler yani yok, ümitlerimizdir o gençler ya.
Desteğiniz lazım, değil mi?
İnşallah bir şeyler olur.
Evet, inşallah, inşallah.
Kısmetse.
Hep beraber yapacağız. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Merhabalar. Nasılsınız? Nasılsınız? Siz de sağ olun.
Tanıdınız mı Sibel Hanım'ı? Tanıdım. Ya şey.
Çok selam söyle aileye. Hadi bakalım, hayırlısıyla.
Teşekkürler.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ olasın.
İyi misiniz?
Evet, şimdilik çok şükür.
Hadi bakalım. İyi alışverişler, sağlıklı günler.
Kolay gelsin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasıl? Ne var ne yok? Nasıl gidiyor?
İyidir.
Her şey tamam. Siz iyiyseniz biz de iyi olacak. Hep beraber iyi olacak sonra.
Geçen gün Ferdi abiyle beraberdik.
Ha. E.
Epey politika yaptık yani arkadan.
Öyle mi? Hadi bakalım. Nasılsın? Kolay gelsin.
Selamlar, teşekkürler.
Selamlar, iyi alışverişler.
Başkan, sağ ol, teşekkürler.
Nasıl gider?
İyi gidiyor. Her şey tamam.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Allah yardımcınız olsun.
İnşallah hep beraber sizlerin de yardımıyla bu iş olacak değil mi?
Evet, çok teşekkürler.
Sağ olasınız.
Allah'a şükür.
Merhaba. Merhaba. Kolay gelsin. Nasılsınız? Merhabalar. Sağ olun. İyiyiz. Sağ olun. Nasılsınız? İyi alışverişler. Çok müşteriler gelmedi galiba. Ama yağmurlu gördü diye, yoksa her zaman böyledir.
Her zaman böyledir.
E nasıl olur? Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Yalnız işlerimizi kolaylaştırasınız.
Evet.
Yaz seçildiğinizde.
Tamam. İşte onun için aday olduk zaten. Sağ olasınız. Dayı, çok şükür.
Nasıl?
İyisiniz, selamlar, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olunuz.
Sağ olasın.
Sağ olun. Canınız sağ Siz de sağ olun.
Sağ olasınız. Sağ olun. Hep Allah. Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi alışverişler. Kolay gelsin.
Tanıdığımız C Başkanı, meclis başkanımızdı.
Memnun oldum. Geldiydiniz bize, bir ara uğradınız.
Cumhurbaşkanımız adayımız. Başkan bir şey söylüyor. Cumhurbaşkanı adayımızdı. Bir kadın önerdik. Bu defa bakalım bu kadınları.
Daha iyi, evet.
Bakalım bu kadınlar bunu
Evet, seçecek miyiz?
Bu
tutacak mı?
Seçecek miyiz kadını?
defa kadın olsun.
Hadi bakalım.
<laughs> Seçeceğiz.
Desteğinizi bekleriz. Sağ olasın. Sağ olasınız. İnşallah. Kolay gelsin. Kısmet tabii. Ama biz çalışacağız inancımızla. Sizlerin de desteği bizim için çok önemli. Sağ olasınız.
Ekinin hatırı var. Nasıl olsa.
Ekinin hatırı var. Sağ olasın.
Vay bu ekin.
İyiyiz işte, biz dolaşıyoruz. Size e, iyi alışverişler, bol kazançlar, güzel günler.
Yazık ya sen kendi abi. Yazık ki yeter ki kurallara çık.
Hadi hayırlısı.
Gel gel, gel gel. Olur mu bu gel?
Evet. Ya çok memnun oldum.
Bir şey yaptı. Bütün gençlik
Süper, süper. Çok mutlu oluyorum. Çok selamımı, sevgilerimi, fotoğrafımızı da yollayalım kendine. Şimdi ben on biri çeyrek geçeceğim.
Siber Siber bir şey yok.
Oo, hadi bir fotoğraf. Ne güzel. Bak gel şey videoya çekelim. Cep telefonumu verin benim.
Biz attık sizin arkanızdan.
Ben çekeyim atarım.
Senin için şeye girdim. Basına girdim, yemek vereceğim. Arkadaşlarla güzel yurtta o kazanacak, bu kazanacak. Dedim ben nereye verim kazanırsa yemeği isterim, tamam dedi.
Yemek benden. <laughs>
Vallahi basına girdim.
Sağ olasınız, sağ olasın.
Peki daha on kişi basına girdik bu işte. İnşallah kazanır da yemek yerim ben yemek onlardan.
Sağ olasın, sağ olasın.
Ha, anladım.
Sağ olasın.
Allah rahmet eylesin.
İşte yolumuza çıktık. İnşallah. Allah, evet evet evet. İnşallah başaracağız ya. Sağ olasın, sağ olasın.
İnşallah. Siz de sağ olun.
Çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Hatırladın mı beni?
Hatırladım tabii.
Dükkanda buluştuyduk.
Buluştuyduk dükkanda.
Evet, merhabalar.
Ya.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Ya merhaba. Keyifler iyi midir? Hadi bakalım, kolay gelsin.
Sağ olun. Nasılsınız? Tamam, Merhaba.
Oo, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasıl?
Sağ olun, alışveriş yapıyoruz.
Selam söyleyin aileye.
Söyleriz ya.
Merhabalar dedim. Nasılsın? Kolay gelsin. Merhaba. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasıl gider?
Çok iyi gider. İnşallah biz kazanacağız.
Kazanacağız, kazanacağız.
İnşallah, inşallah.
Hayırlısıyla.
Niçin bu Eroğlu böyle bu kadar partileri karıştırır ve hükümeti de karıştırır?
Biz temiz iş yapacağız.
Yani adaya barış getirmek istemez bu adam.
Temiz iş yapacağız biz.
De ölene kadar Denktaş'ı bekledik. Rahmetli oldu. Şimdi bunu çekecek başımıza. Barış istemez bu adam.
O gösterdi bize.
Değil, hep Ya.
Evet. Allah yardımcımız olur.
Hadi bakalım hep beraber.
İnşallah biz kazanacağız.
Hep beraber.
Birlik, düzenlik, barış gelecek adamıza.
Evet.
Huzur içinde olacak. Huzur içinde yaşayacak.
Gelsin. Teşekkür ederim. Nasılsınız? Teşekkürler. Nasıl gider? Sağ olun. İyi, sağ olun. Biz de iyiyiz, biz de iyiyiz. Çok şükür.
Nasılsın?
Gönyeli'nin ekolüdür.
Ha?
Maydanozcu dayı.
Maydanozcu Kazım dayı.
Maydanozcudur.
Nasılsın?
Nasılsın iyi mi?
Soyadı da öyledir.
Ha? Yok, Sevgili Maydanozcu'nun akrabasıdır.
Babası ne?
Evet.
Ha, sevgili babası.
Yok.
Dedesi,
Yok.
Ya pardon,
dedesi.
Dedesi.
dedesi yanlış söyledim.
Dedesidir, dedesidir.
Kusura bakmayın.
Sevgül de küçücük gelirdi bana.